Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 29 Temmuz 4 Ağustos haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, yapıcı, iyi yönde bakan, geliştiren yönlerinizi kullanmanız, fark yaratmanıza yardımcı olabilir. Kendinizi ölçmek, tecrübe edinmek adına önemli bir dönemdesiniz. Evrak işlemleri, başvuru ve araştırmalar gündeminizde olabilir. İsteklerinizi fark edin ve hiçbir işinizi aceleye getirmeyin. Aile ilişkilerinde pürüzler çözüme kavuşabilir. Özellikle maddi beklenti ve planlar doğrultusunda herkes için uygun bir sonuç alınabilir. Artık farklı bir düzen içinde olduğunuzu, olmanız gerektiğini daha iyi görebilirsiniz. Stresli ve yoğun geçen kariyer sürecinizden sonra dinlenmek ve sosyal hayata zaman ayırmak sizi motive edecektir. Kendinizi iyi hissedeceğiniz yerler ve aktivitelerle dolu bir takvim oluşturabilirsiniz. İçinizdeki çocuk sevinci ve umudu yeniden bulduğunuzu, yaşadığınızı görebilirsiniz. Şiron Koç burcunda geri hareketine başladı. Kendinizi ön plana koyduğunuz ve en çok kendi fikirlerinizle ilgilendiğiniz bir dönemdesiniz. Birazcık bencil olmak bu dönem çok hoşunuza gidebilir. Sınır çizmeyi öğrendikçe kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Fikirlerinizin değer göreceği ortamlarda bulunmak, iş ve yaşam koşullarınız konusunda yeni adımlar atmanızı kolaylaştırabilir. Bekleyen işleriniz ve projeleriniz için de iyi bir hazırlık dönemi geçirebilirsiniz. Kıymet bilmeyen, sizi anlamayan, hata yapmanızı bekleyen, kendinizi suçlu hissetmenize neden olan kişilere karşı da tutumlarınızı değiştirmelisiniz. Böyle kişilerden uzak durun. 4 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay var. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız ve hayallerinizle ilgili konuları gündeme getirecek. Sosyal ortamlarda bir güneş gibi parlayabilirsiniz. Etrafınız her zamankinden daha da kalabalık olacak. Güzel terazi kadınları, karizmatik terazi erkekleri, hayatınıza, kariyerinizle ilgili size destek verecek yeni insanlar girebilir. Bu dönemde yakın arkadaşlarınız ile keyifli organizasyonlar yapabilir, seyahatlere çıkabilirsiniz. Sosyal ortamlarda veya işinizle ilgili etkinliklerle tanışacağınız biriyle de aşk yaşamanız söz konusu. Haftaya finans konuları, ödeme, alacak ya da varsa müşterek kazançlarınıza yönelik oluşacak gündemlerle başlıyorsunuz. Hafta genelinde planlarınızda oluşabilecek aksamalar beklenmedik gelişmeleri ön plana çıkartabilir. Maddi konularda özellikle Planlarınızda esnek olmaya oluşacak ekstra durumlardan daha dikkatli ilerlemeye özen gösterin. Arkadaşlıklarınızın da ön plana çıkacağı bu hafta değer konularında oluşacak bazı sürtüşmeler ve buna bağlı yeni kararlar alacağınız gündemleri öne çıkartabilir. Pazar günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay sosyal anlamda kendinizi yenileyebileceksiniz. Yeni gruplar içine dahil olacağınız süreci başlatabilir. İleriye yönelik planlarınıza da öncelik tanırken iş kaynaklı maddi kazançlarınızda da yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Venüs-Uranüs karesi 2 Ağustos'ta. Bu finansal konularda ani değişimlere ve sosyal çevrenizde sürpriz gelişmelere neden olabilir. Arkadaş gruplarında beklenmedik durumlar, kopuşlar veya yeni dostluklar yaşanabilir. Esnek ve anlayışlı olun bu bakımdan. Yeni ay Aslan Burcu'nda olması nedeniyle Jüpiter ve Mars'ın desteğiyle de sosyal çevrenizde yeni başlangıçlar ve fırsatlar getirecek. Az önce belirttiğim gibi grup çalışmalarında liderlik ve yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. Geleceğe yönelik hedeflerinizi belirlemek için de mükemmel bir zamandasınız. Romantik ilişkilerde ani gelişmeler mümkün. Açık ve dürüst iletişimle gerilimleri azaltın. Bu hafta bilinçaltınızda veya geçmiş tecrübelerinizden kaynaklı gelişen kaygılarınız varsa bunları dönüştürerek hafifleyeceksiniz. Gelecek planlarınız için neler yapmanız gerektiğine daha fazla bu hafta odaklanacaksınız. Eşiniz veya partnerinizin seyahat veya eğitim gündemi olabilir. Veya bir süredir beklediği anlaşma, sözleşme gibi girişimlerinin sonuçlanması da olabilir. Aranızda hayalleriniz ve beklentilerinizle ilgili fikir ayrılıkları olsa da ortak noktada buluşabilirsiniz. Mevcutta yolunda ilerleyen bir ilişki içindeyseniz ilişkinizi ciddiyete taşıma, söz, nişan, organizasyon planlaması yapabilirsiniz. İlişkiniz yoksa yalnız bir teraziyseniz uzaklardan, seyahatten, eğitim alanlarından yeni tanışmalar yaşayabilirsiniz ve iletişiminiz hızla ilerleyebilir. Bu haftayı fazla alışveriş yapmadan tutumlu geçirmeniz uygun olacak. Arkadaşlarınızın hayatında gelişen yorucu gündemlere sadece gerektiği kadar dahil olmanız, onlarla akıntıya kapılmamanız ve dengede kalmanıza yardımcı olacaktır. Eğitim, sözleşme, yurt dışı başvurusu, seyahat organizasyonlarınız ve tüm resmi girişimlerinizi 2 Ağustos'a kadar tamamlayın. Bu haftaki olumlamanızı veriyorum. Bu hafta yıldız gibi parlıyorum. Dileklerim kolaylıkla geliyor. Hayatıma zenginliği, bolluğu, bereketi, mutluluğu, sağlığı çekiyorum. Uğraşsız oturduğum yerden tüm güzellikler benimle, şükürler olsun. Evet. Bir başka olumlama.
Sıkıntılı ve sorunlu işlerim bir bir çözülüyor ve Allah'ın izniyle huzurlu bir hayata geçiyorum. Evet, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.